Hucurat suresi Medine'de nazil olmuştur. İsmini 4. ayette geçen Hucurat kelimesinden almıştır. Hucurat, odalar, haneler, hücreler anlamına gelmektedir. Bu kelimenin tekili hucuratun olup Türkçe'ye hücre şeklinde geçmiştir. Surenin ismi her ne kadar odalar anlamına geliyorsa da konusu tek kelimeyle ifade edecek olursak ahlaktır. Mekki surelerden Humeze suresinin tefsiridir. Hucurat suresini genel itibariyle ele aldığımızda insani ilişkilere dair 9 ahlaki ilke yer aldığını görürüz. Birincisi, Ya eyyühellezine amenu in ca'ekum fasikum binebe'in fetebeyyenu. Ey iman edenler! Eğer bir fasık size bir haber getirirse bu haberin doğru olup olmadığını araştırın. İkincisi, ve aksitu innallâhe yuhibbul muqsitin. Adaletli olun. Şüphesiz ki Allah adaletli olanları sever. Üçüncüsü, innemel mu'minûne ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum. Müminler kardeştir. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Dördüncüsü, ya eyyühellezîne âmenû lâ yeshar kavmun min kavmin. Ey iman edenler! Bir topluluk başka bir toplulukla alay etmesin. Beşinci ilke, ve lâ telmizû enfusekum. Birbirinizi ayıplamayın. Altıncı ilke, ve lâ tenâbezû bil elkâb. Birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. Yedinci ilke, İctenibu kethiran minez-zanni. Zannın çoğundan sakının. Sekizinci ilke, ve lâ tecessesu. Birbirinizin kusurlarını, gizli hallerini araştırmayın. Casusluk yapmayın. Ve dokuzuncu ilke, ve lâ tagteb ba'dukum ba'dan. Birbirinizin gıybetini yapmayın.